Kerman Siemens mağazalarımıza hoş geldiniz. Ben Tuğba. Şimdi sizlere E Q yedi yüz seri tam otomatik kahve makinemizden bahsetmek istiyorum. Makinemiz geniş dokunmatik ekranı sayesinde sizlere çok daha rahat kullanım imkanı sunar. Ana ekrana baktığımızda içecekler ve dünya kahveleri olmak üzere iki bölüm görüyoruz. İçecekler kısmında sekiz, dünya kahveleri kısmında ise yedi adet olmak üzere on beş tane kahve seçeneğimiz bulunmaktadır. Bu seçenekler dışında istediğiniz dünya kahvelerini WiFi bağlantısı üzerinden de yapabilirsiniz. Ayrıca WiFi bağlantısı sayesinde cihazınızı uzaktan çalıştırabilir ve yönetebilirsiniz. Cihazda profil oluşturabilir ve en sevdiğiniz kahveleri istediğiniz ayarlarda favorilerinize ekleyebilirsiniz. Cihazımızda tek seferde iki fincan kahve yapabilirsiniz. Ekrandaki cihaz bakım bölümünden demleme ünitesi temizliği, kireçten arındırma gibi makinenin kendini temizleme özelliklerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayarlar bölümünden içecek ayarlarınızı kişiselleştirebilirsiniz. Cihaz ayarları bölümünden ekran parlaklığı ve dil gibi cihazla ilgili ayarlarınızı da yapabilirsiniz. Makinemizin ayrı bir süt haznesi olup sıfır nokta yedi litredir. Su haznesi kapasitesi ise iki nokta dört litredir. üç yüz elli gramlık çekirdek haznesi özel aroma koruyucu kapağa sahiptir. Çekirdek öğütme derecesi altı farklı seviyede ayarlanabilir. Makinemizin damlama kabının yerleşimi bu şekilde olup parça parça olduğu için rahatlıkla boşaltıp temizlenebilir. Şimdi dilerseniz birlikte bir kahve yapalım. Sizler de merak ettiklerinizi sormak için bizlerle yorumlar kısmından iletişime geçebilirsiniz. Ürünlerimizi yakından incelemek ve kahvelerimizden tatmak için Kerman Siemens mağazalarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.